Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur
yıldızların altında.
Mavi
Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Yanmam gönlüm yansa da,
ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Benim gönlüm
sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Yanmam
mavi nurdan
bir ırmak, gölgede bir salıncak. Bir ikimiz kalsak altında.
yıldızların
Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Sıçtık ağzına ama o.
Kaybet bu öfkeni içimde
sakladım.
Terk et
o derdini benden almadın.
Sabret,
sonu aynı değil söylüyorum.
Gitme rüyalarım
her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok seveceksin.
Biliyorum hiçbir
anlamı yok yokluğunda,
yokluğunda, yokluğunda.
Bu kadar mı?
Başka bir şey yapalım hemen. Susamış suların akışı gibi,
Çaresiz gözlerin bakışı gibi,
kapının ansızın çalışı gibi,
akrebin ateşte yarışı gibi,
vazgeçip uzaktan senin yanında,
kendime cevapsız soru sormuşum.
Kaybolup giderken fırtınalarda,
Gönlümce bir ıssız ada bulmuşum.
Fark etmeden, fark etmeden,
Fark etmeden senin olmuşum.
Fark etmeden, fark etmeden,
Fark etmeden senin olmuşum.
Güneşin gölgede kalışı gibi,
Uykunun düşlere dalışı gibi,
kalbimin nabzında atışı gibi,
bir yolun bir yere varışı gibi,
vazgeçip uzaktan senin yanında,
kendime cevapsız soru sormuşum.
Kaybolup giderken fırtınalarda,
Gönlümce bir ıssız ada bulmuşum.
Fark etmeden, fark etmeden,
Fark etmeden senin olmuşum.
Fark etmeden, fark etmeden,
Fark etmeden senin olmuşum. Vazgeçip uzaktan senin yanında, kendime cevapsız soru sormuşum. Kaybolup giderken fırtınalarda,
gönlümce bir ıssız ada bulmuşum.
Fark etmeden,
Fark etmeden, fark etmeden,
fark etmeden
senin olmuşum. Fark etmeden,
fark etmeden
fark etmeden senin, olmuşum.
senin olmuşum. Etme. Beğendim.
Susamış suların akışı gibi,
Çaresiz gözlerin bakışı gibi,
Kapının ansızın çalışı gibi.
Akrebin ateşte yarışı gibi.
Vazgeçip uzaktan senin yanında.
Kendime cevapsız soru sormuşum.
Kaybolup giderken fırtınalarda.
Gönlümce bir ıssız ada bulmuşum.
Fark etmeden, fark etmeden,
Fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum.
fark etmeden, fark etmeden.
Fark etmeden senin olmuşum. Devam et. <laughs> Ya o.
<laughs> Nerede bitecek sana? Ben nereden bileyim?
Onlar orada dursun, biz devam edelim ya.
Aha ben nereden bileyim? Gel gel.
Ya o.
Şey var mı? Emircan, senden gizli kayıt alıyorum. <clears throat> İncirler olana kadar kalsaydın bari. Hop diğer şarkı. Şimdi siyah beyaz filmler gibi güzelim sevdalar da geçti. Özlemler, hayaller, veda makamı.
Benden sana geçti herhalde.
Şarkıların canı cennete girsin.
Normalde orası bittiydi.
Şimdi siyah beyaz filmler gibi güzelim sevdalar da bitti.
Tamam kanka, onu da videoya alırız.
Özlem yok lan.
<laughs>
Ben sana kalsın diye video çektim. Anam ama kapat.
Oo, egoya bak.
Susamış suların akışı gibi,
Çaresiz gözlerin bakışı gibi,
kapının ansızın çalışı gibi.
akrebin ateşte yarışı gibi.
Vazgeçip uzaktan senin yanında.
Kendime cevapsız soru sormuşum.
Kaybolup giderken fırtınalarda.
Gönlümce bir ıssız ada bulmuşum.
Fark etmeden, fark etmeden,
Fark etmeden senin olmuşum.
fark etmeden, fark etmeden.
Fark etmeden senin olmuşum.
Güneşin gölgede kalışı gibi.
Uykusunun düşlere dalışı gibi.
Ben bugün ne okuyabiliyorum ne şey yapabiliyorum.
Bu da çöp, bu da çöp.
Yar...
Susamış suların akışı gibi.
Çaresiz gözlerin bakışı gibi.
Kapının ansızın çalışı gibi.
Akrebin ateşte yarışı gibi.
Vazgeçip uzaktan senin yanında.
Kendime cevapsız soru sormuşum.
Kaybolup giderken fırtınalarda.
Gönlümce bir ıssız ada bulmuşum.
Fark etmeden, fark etmeden,
fark etmeden senin olmuşum.
Fark etmeden, fark etmeden,
fark etmeden senin olmuşum.
Güneşin gölgede kalışı gibi.
Uykusun <laughs> düştü. Hayır ya, hayır ya. Dur, keserim on saniyeyi, tamam mı? Devamını getir.
Susamış suların akışı gibi.
Çaresiz gözlerin bakışı gibi.
Kapının ansızın
çalışı gibi. Akrebin ateşte yanışı gibi. Vazgeçip uzaktan senin yanında. Kendime cevapsız soru sormuşum. Kaybolup giderken
fırtınalarda. Gönlümce <laughs> bir ıssız ada bulmuşum.
Dur şöyle yapalım. Kanka aklıma şey geldi bak.
Susamış suların gibi.
akışı
Çaresiz gözlerin bakışı gibi. Susamış suların
akışı gibi. Çaresiz gözlerin bakışı gibi.
Kapının ansızın çalışı
Sokacağım. Bol duruyor.
Susamış suların
akışı gibi. Çaresiz gözlerin bakışı gibi. Kapının ansızın çalışı gibi. Akrebin ateşte yarışı gibi. Vazgeçip uzaktan senin yanında. Kendime cevapsız.
O neydi oğlum?
Ne? Ne neydi?
<laughs> Orada bir şey. Vazgeçip uzaktan. Niye öyle şey?
Kanka sana inmeye çalışıyorum.
Oğlum ya. Susamış
Suların akışı gibi, çaresiz gözlerin bakışı gibi, kapının ansızın çalışı gibi, akrebin ateşte yanışı gibi, vazgeçip uzaktan senin yanında kendime cevapsız soru sormuşum. Kaybolup giderken seni...
<laughs> Allah bela.
Ya ben bu şarkıya niye böyle alıştım?
<clears throat> Niye bilmiyorum?
Dinlemiştim. Ya.
<laughs> Ya oğlum ya. Susamış suların
akışı gibi, çaresiz gözlerin bakışı gibi, kapının ansızın çalışı gibi, akrebin ateşte yanışı gibi,
vazgeçip uzaktan Senin yanında.
<laughs> Dur ya, dur.